Bugün size inanılmaz gelecek ama eskiden doktorlar sigara tavsiye ediyordu. Sigara şirketleri reklamlarında sıklıkla doktor karakterlerini kullanırdı. Bu reklamlarda doktorların çoğu Camel içiyor gibi mesajlar verilirdi. Bu iddialar doktor onaylı bir hava yaratmak için kullanılırdı. Hatta bazı gerçek doktorlar sigara markaları için reklamlarda oynamış veya tavsiyelerde bulunmuştu. Film yıldızları, sporcular ve diğer ünlü isimler de sigara reklamlarında sıklıkla yer alırdı. Sigara içmek, havalı, rahat ve sofistike bir imajın parçası olarak pazarlanırdı. Reklamlar, sigarayı sağlık, canlılık ve hatta kilo kontrolü ile ilişkilendirirdi. bin dokuz yüz altmış dört yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Sağlık Bakanlığı'nın sigaranın sağlığa zararlı olduğuna dair tarihi raporu yayınlandı. Bu bir dönüm noktasıydı. Hükümetler sigara reklamlarını kısıtlamaya ve paketler üzerindeki sağlık uyarılarını zorunlu kılmaya başladı. Kamuoyu bilinci arttıkça, doktorlar ve sağlık kuruluşları sigara karşıtı kampanyaların ön saflarında yer aldı.